Cihaz Masimo SAT 801 su altı Taurus. Masimo AeroCheck SAT 801 modeli. Cihazımız adaptörle çalışıyor. Aynı zamanda pille de çalışıyor. Şöyle normal kalem pille de çalışabiliyor. Aynı zamanda da normal bir adaptörle çalışıyor. Cihaz kendi otomatik algılıyor. Neonatal, yetişkin, pediatrik. Biraz yakınlaştır abim. Perfüzyon indeksini gösteriyor ve daha birçok özelliği gösteriyor bu cihaz. Şuradan da alarm ayarları yapılıyor.
Göster abi ekranı.
Buradan alarm ekranı,
Tamam.
alarm ayarları buradan yapılıyor.
Şimdi ucuna bağladığın Tesla'nızı bir göreyim.
Buradan
Bakayım bir nasıl bir şey bağladın.
cihaz mesela bir alarm verdim. Cihazın alarm sesi gerçekten çok yüksek. Her yerden duyulabilecek şekilde. Mesela bunu
Sustu mu şimdi? Tamam, şey yapsana bak. O gırtlak hortum gibi var ya, ucuna takmışsınız. Onu çıkar. Bu devrenin direkt ucuna bağla. Filtreden sonra direkt bağla. Herhalde oraya uyar.
cihazın alarmı.
Ne oldu?
Cihaz buradan alarm veriyor.
Görüntü yok. Olsun olsun. Denemek için olur. Ne yazıyor?
Bunu burada tutalım. Bunu da buraya çekelim. 60'lara çekelim ki alarm vermesin.
Efendim.
Cihaz böyle çalışıyor.
Duyuyorum.
Masimo kablo,
Şu anda görüyorum. Sesin de geliyor.
Masimo ara kablo, Masimo probla çalışıyor. Şöyle.
Görmüyor.
İsterseniz de bu ara kabloyu değiştirirsiniz. Bu ara kabloyu değiştirip
Tamam. Şişirmiyor ki o.
şöyle bir ara kablo takabiliriz. Böyle bir ara kablo takarsak film prob takarız.
O çok büyük geliyor. Olmuyor ki o.
Film prob takılıp bununla da çalıştırabiliriz cihazımızı.
Abi o şişirmiyor yani. O uygun bir şey değil zaten. Biz uydurma yapacaktık da olmuyor yani.
İstersek film yaparsak film ara kablo, film probla çalıştıracaksak ona göre
Ekran çok küçük geliyor.
disposable şeylerimiz var, problarımız var.
Şimdi kesti mi alarmı?
Ona göre disposable problarımızı kullanıyoruz.
Şu anda kesti mi alarmı?
Ama dersek ki sadece filmi iptal edelim, film istemiyoruz,
Görmüyorum.
normal prob ara kablo istiyoruz dersek bir adet yetişkin probumuz, yanında
Kaldı. Şimdi B tuşuna bas.
8-10 tane disposable yeni doğan yetişkin probumuz yanında teslim edilecek.
Tamam, ekranı göster bana.
Durum bu şekilde. Alana hayırlı olsun.